Hocam bugün çok enteresan bir şey oldu. Burada mobil tırımızda yemek hazırlıyoruz ve depremzedelere dağıtıyoruz. Bir tane araba yanaştı yanımıza. İçerisinden karı koca indiler. Abla yanımıza geldi. Nereden geldiğimizi, neler yaptığımızı sordu. Birazcık da mahcubiyeti vardı üzerinde. Ben de anlattım işte biz Türkiye Diyanet Vakfı'yız. Şu kadar her 10 ilde arkadaşlarımız var. Depremzedelere yardımcı oluyoruz. Burada sıcak yemekler ya da köylerdeki ihtiyaç sahiplerine bir şeyler iletmeye çalışıyoruz. Depremzedelerin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. O da böyle mahcup bir şekilde parmağındaki yüzüğü çıkarttı. Dedi ki ya bunu versem de en azından bir çorbada da benim tuzum olsa dedi. Biz de şaşırdık birden. Hani nasıl kabul edilir bilmiyoruz. Genel merkezi aradık. Ondan sonra buradaki şubedeki arkadaşları aradık. Onlar da dediler tutanak karşılığı kabul edilebilir. Şunu düşündüm hocam, kabul ettik yüzüğü ama bizim Diyanet Vakfı olarak çıkartmış olduğumuz 1300 tırın içerisinde nice yüzükler, nice insanların duaları var. Allah hepsinden razı olsun.